Bir tanesi çok alçak geçiyor bak. Şurada.
Şey, yatış yerlerine doğru. Daha göç devam ediyor.
Hadi gel şeyi
Olası başkanlığı şapkası var. Ha, o tetir daha iyi.
Sinan Bey, sizi alabilirim.
Şimdi Harika.
Harika.
Göçmen kuşları uğurlamanın ikinci yılındayız, ikinci törendeyiz. Ee, sembolik olarak arkalarından su döküyoruz bizdeki adet üzere.
Ritüeli
Ee, güle güle gitsinler, gelecek sene yine gelsinler diye. Su gibi akıp gitsinler inşallah.
Peki.
Güle güle. Uğurlar olsun.
Gitti gitti. Ben tabii Bey damacana suyu değil. Çeşme suyu. Çeşme suyu. Maşrabayı saklayayım istersen. Hiç.
Valla böyle bir ritüel oluştu. Mersin'e de çok yakıştı. Bu ikincisini düzenliyoruz. Aslında bir doğa olayı. Mersin göç, göçmen kuşların yolu üzerinde. Ben çocukluğumdan çok hatırlarım. İnanılmaz, bitmez, tükenmez konvoylar halinde geçerlerdi. Maalesef sayıları biraz azalmış gibi görüyorum. Ee, inşallah artar. Ee, şeyde e, Mersin'de mola veriyorlar. Enteresan bir şey. Sanki otoban üzerinde, otoyol üzerinde e, bir tesiste dururlarmış gibi buraya gelince duruyorlar, iniyorlar, dinleniyorlar. Bazen bir gün, iki gün kalıp tekrar gidiyorlar. Ee, Çevre Koruma Daire Başkanlığımız, İklim, İklim Daire Başkanlığımız, Projeler Şube Müdürlüğümüz bu konularla ilgileniyoruz koruma alanında. Ee, bu sivil toplum örgütlerine de destekler veriliyor korumalar, izlemeler için. Ee, maksat doğamızı koruyalım. Yani çok kıymetli bir coğrafyası var Mersin'in. İnanılmaz güzel dağlarımız, işte ovalarımız, nehirlerimiz, hayvanlarımız da eksilmesin.
Artsın inşallah. Onunla uğraşıyoruz. Şeyde çok önem veriyor Başkanımız Vahap Seçer de sağ olsun bu e, konuya çok önem veriyor.
E, ikincisini düzenliyoruz. Oldukça keyifli. Ekolojik dengede ve biyoçeşitlilikte doğanın büyüğü küçüğü yoktur. Her birinin ayrı önemi ve kıymeti vardır. Oldukça anlamlı bir farkındalık oluşturuyor. Binlerce yıldır Mersin coğrafyasında Afrika ve Avrupa arasında bir göç oluyor. Uzun kanatlı kuşlar buralarda dinleniyor. Dinlenme noktası bizim şehrimiz. Bu kadar kıymetli ve değerli bir e, organizasyonda yapı taşlarını işlemiş bir binlerce yıldır devam eden bir sistemin içerisinde bu ritüeli uygulamak, bu farkındalığı yaratmak, bununla ilgili e, insanların üzerinde e, etkin bir e, farkındalık, doğaya dönük bir barış yaratmaktan dolayı çok mutluyuz.
Buradaki temel amaç çevre sorunlarına, biyoçeşitliliğe farkındalık sağlamak ve gerçekten bunu bir kültür olarak Mersin'e kazandırmak istiyoruz. Çünkü süzülerek uçan kuşların önemli durak noktalarından birisi burası. Yılda iki defa gelir bu kuşlar buraya ve burada konaklayarak tekrardan kendi doğdukları bölgeye doğru giderler. Son zamanlarda biliyorsunuz iklim değişikliği, çevre sorunları artmakta. Ne kadar çok çevre sorunları arttıkça bu kuşlar, bu, bu tür e, bu türlere karşı olan hassasiyet de artmaktadır. Biz bu canlıları korumak istiyoruz. Mersin de bunun farkında ve bu farkındalığı geliştirerek genişletmeye çalışıyoruz. Temel amacımız da bu.
Bulunduğumuz bölge Mersin ise bu on iki bin kilometrelik ortalama büyük göçün tam merkezinde bulunuyor. Mersin bölgesinde bulunduğumuz alan uzun göç yolculuğu esnasında başta leylekler, orman kartalı, atmaca, şahin, turna gibi kuşların dinlenme noktası. Bu uzun göç yolculuğu esnasında kuşların e, göç esnasında beslenebileceği, birkaç gün dinlenebileceği ve dalga dalga geldiği önemli coğrafi alanlardan bir tanesi. Yani Mersin'de sizlerin de bildiği gibi bir sosyal belediyecilik anlayışı devam ediyor. Özellikle Büyükşehir Belediyesi sadece insanların belediyesinin dışında burada yaşayan canlı ve cansız varlıkların tamamının için bir belediye görevi yapıyor. Başta Mersin Büyükşehir Belediyesi, Mersin Çevre Odası, Mersin Kent Konseyimiz ve Doğa Derneği işbirliği içerisinde biz de kuşların göç yolunu araştırıyoruz. İnsanlarda nasıl farkındalık yaratabilir onları hesaplıyoruz ve Mersin halkı ile beraber bu muazzam daha önce görülmemiş göç çalışmasını göstermek istiyoruz. Göç yolları hala problemli. Şu an ülkemizden birçok sıkıntılı haber gelmekte leyleklerle ilgili, özellikle elektrik direklerine çarpmalarından da ilgili büyük problemler yaşamaktayız. Mersin'de bunun öncülüğünü yapmış durumdayız. Özellikle sadece Çukurova bölgesinde iki yüz on altı tane direk Toros Elektrik A Ş, Doğa Derneği ve Büyükşehir'in de desteğiyle beraber izolasyon çalışması gerçekleşti. Tabii ki bu yetmeyecek. Mersin'in bu konuda örnek olması ve tüm Mersin'deki e, tehlikeli göç yolları için elektrik direklerinin izolasyonunu hayal ediyoruz. Ve amacımız buna hizmet etmek.
Bugün burada bu göçmen kuşların, leyleklerin göçüne şahit oluyoruz. Çok değerli, çok önemli bir olaya aslında şahit oluyoruz. Yılda iki defa gerçekleşen bir olay bu. Geçtiğimiz yıllarda Turan Bey'le burada birlikte yaptığımız gözlemlerde zaman zaman bu direklerin altında ölülerini görürken yapılan çok değerli çalışmalar sayesinde hem Turan Bey'in, TEDAŞ'ın, Doğa Derneği'nin önderliğinde yapılmış bu çalışmalarla bugün burada ölü leylek görmemek ve onların sağlıklı bir biçimde göç edebildiğini, üreyebildiğini, çevremizde gördüğümüz yuvalar var, orada yavrular gözlemliyoruz. Bugün bu işi başarılmış olduğunu görmek hepimizi çok mutlu etti. Bugünkü de yaşadığımız deneyim gerçekten çok değerli, çok güzeldi. Şurada, şurada üç tanesi birer fincana konmuş.
Aynı yerde gördüm.
Hani eskiden olsa evet.
Evet, anlattım onu abi. Evet, tabii tabii.
Çok riskli.
Şey,